Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan 2-3 ay önce başıma bir arıza meydana geldi. Ve arızayı sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar arızamız yolda giderken direksiyondan sağa çevirince sol teker ön taraftan bir hışırtı sesi geliyordu. Ve ben bunu dikkate aldım. Çünkü sanki motorda bir sıkıntı varmış gibi öyle bir ses geliyordu ki dedim ben bu arızayı çözmem lazım. Tekeri söktüm ben daha önce bir. Acaba dedim o disklerden baltadan mı ki diyerekten baktım, bir şey bulamadım. Ondan sonra ustaya gittim, baktı. Aks körüğün dedi, keçesi patlak dedi. Tamam ustam değiştirelim. Dedi şanzıman yağın biraz azalmış dedi. Tamam ustam, belki ondan yapar, ses yapar motordan, şanzımandan diye. Tamam ustam, onu da hallettik. 3-5 gün bin gel bakalım dedi ve ses hala ve aynı, bir değişiklik yok. Dedim ben bir de ustaya tekrar gittim. Ustam böyle işte ses devam ediyor. Ne yapacağız bunu? Şanzımanı aşağı indirelim dedi. Hani bir şanzımanı aşağı indirmek de bir maliyetli. Dedim ustam ben önce bir frenciye bir gideyim bakayım. Frenciye gittik, baktık işte disklerin olduğu yerdeki parçaları söktük, tıraşlamaya. Yani belki sağ sol yapınca sürtme yapar diyerekten. Usta içerideyken ben bir daha bir gözlemledim, böyle bir telefon ışığına baktım. Diskin arkasında bulunan bir tane ABS dişli var arkadaşlar. ABS dişlisi yerinden çıkmış. O da sağa dönüştü arkadaşlar. Sürtme sesi meydana geliyor. Usta geldi baktı. Usta ben arızayı buldum dedim. İşte sizin sıkıntı bu dedim. Ses de bu dedim. Hemen bir çek işte bir tornavidayla yerine oturttuk dişliyi. Tabii bende ABS olmadığı için sadece dişli var arkadaşlar. Sensör yok üzerinde. Dişli yerine oturttuk arkadaşlar. Aşağı yukarı bir ay oldu ve bir aydan bu yana aracımda hiçbir ses yok şu anda. Ve motorcuya gittim de motorcunun bana söyledi, senin arıza buradan dedi. Yani uzun lafı kısası arkadaşlar, ufacık bir arızamızı kendimiz dikkatlice bakarak burada elimizden geldiğince kendimiz yapabiliyorsak burada kendimiz yapacağız arkadaşlar. Hani bir şanzıman indirmesi bir maliyetli. Hani kolay bir şey değil. Para zor kazanılıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ben size. Artı benim burada YouTube'daki videolarım size burada fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Elimden geldiğince ben size burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Beni burada takip edin, beğenin, yorum yapın. Ben size burada dönüş yapacağım arkadaşlar. Ve artı bu arızanın küçük bir videosunu, sesin ve dişlinin çıkma yerini ben size göstereceğim burada. Videoyu çektim. Bu konuşmamın sonunda ekleyeceğim. O videomu da izleyin. Belki sizin başınıza burada arıza meydana gelirse arkadaşlar. Yani bu ufak tefek arızalar bizi yüksek maliyetten kurtarabilir. Yani bunlar bir gerçek arkadaşlar. Ben size burada çektiğim videolarımda arkadaşlar, yani herkese burada yani Bilgi sağlıyorum. Yani beni burada izlerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben size burada geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
%90 o artı.
Tamam.